Ninni derdim. Ninni bebeğim. Cam gözlerini kapardı. Naylon kirpiklerini. Plastik göz kapaklarının ardında bilirdim rüyaları yoktu bebeğimin. Gözyaşları da. Ağladıkça tükürüğümden sürerdim göz altlarına. Bu kadar kolay harcamazdım rüyalarımı. Kırmızı çantamda bayram harçlıklarım olmasa. İnsan çıtır ekmeği ısırdığında kırıklar dolar kucağına. İşte orası umudun tarlasıdır. Ve orada başaklar ağırlaştığında sayısız ah dökülürdü toprağa. İç ses diye söylendim ve ah dedim sonra. Böyle ah demeyi beli bükük bir ahlat ağacından öğrendim. Dallarına salıncak kurardı çocuklar. Hızlı yaşanan bir hayatın şarkılarıydı salıncaklar. Meyveleri tatsızdı. Eski bir lanetten dolayı herkes dişlerdi acı meyvelerini ve herkes söverdi ona. İsmini yazardı herkes onun bağrına. Ah derdi o, ah. Bıçağın ucundaydı insanların hafızası. İnsan unutandır ve insan unutulmaya mahkum olandır. Tanrı şöyle derdi o zaman. Ah, ne çok dikeni vardı ahlat ağacının Tanrım. Ulaşılamazdı. Sen sarılmak istesen ona, o sana sarılamazdı. Ne çok dikenin vardı Tanrım. Ne çok isterdim. Sana sarılamazdım. Ve şöyle derdim o zaman. Ah! Ahlat ahların ağacıydı. Yaşlanmaya başlayanların, itiraf edilmemiş aşkların, evde kalmış kızların, ahlat ahların ağacıydı. Cezayir nasıl cezaların ülkesi ise öyleydi işte. Ve etimoloji etilerden kalma bir zaman birimiydi yanılmıyorsam. Ve yanılmıyorsam yalnız insanların kahvaltı edip ağladıkları pazar sabahları yokmuş o zaman. Mesela o zamanlar mutsuz olduğunda insanlar yok olurmuş bazı dakikalar. Gülümsedim o sıra. Bazen sevinirim. Sevinmek nedense hep 7 yaşında. Ve ah dedim sonra. Ah. Bazen ah diyorum durmadan. Şimdi ben ahlatın başında, 32 yaşımda, ahlar ağacı gibi rengarenk çaputlar bağladım yıllarca dallarıma. Mavi, mor, kırmızı ve yeşil.